Zombie Apocalypse.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı ve kanalıma halen abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucuma, kulübüme ulaşabilirsiniz. Discord sunucumla kulübüme katılabilirsiniz. Kulübümde görüyorsunuz şu anda 12.000 kupa üzeri hesabınız varsa katılabilirsiniz. İkinci kanalım Furkan Kurt 2'ye de açıklama kısmından ve kartlar kısmından, yani i butonundan ulaşarak abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarımda kartlar kısmına ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerimi falan kanalımda bulabilirsiniz. Öncelikle dükkana girelim. Şöyle mega kutu şeysine tıklayayım. Bilgi şeysine tıklayayım. Gördüğünüz üzere Gizemli Savaşçı 0.2612, Efsanevi Savaşçı oranında 0.1205. Şöyle ben de bildiğiniz üzere Squeak, Amber ve Colonel Ruffs çıkmayan karakterler, şu anda 3 tane karakter çıkmadı. Onu da söylemiş olayım. Hemen kutu açılımımıza geçelim. 71 adet büyük kutu açacağız. Bu arada sizin de 6. sezon bitmeden 4. sezona kalan ödüllerinizi almalısınız. Yoksa sezon sonunda otomatik olarak alınacaklar. Yani varsa alın. Brawl Pass kısmını açtığım videoyu da önceki videomu izleyebilirsiniz. Bu 4. sezondaki Brawl Pass kısmını. Şimdi hemen kutu açılımımıza geçelim. Şöyle 71 adet var. 161 altın verdi. 99 altın. 205 altın. 105 altın. 97 altın. 153 altın. 162 altın. 93 altın. 134 altın verdi. 200 jeton katlayıcı verdi. Şu an 10 tane kutu açtık ama bakalım. 184 altın. Evet, bir şey çıkacak. Aksesuar çıktı. Belle'nin aksesuarı Zula çıktı. Evet, Belle'nin aksesuarı Zula çıktı. Bir şey daha çıkıyor. Bir aksesuar daha. Barley'in aksesuarı bitkisel tonik çıktı. İki aksesuar çıkardık arda arda. Bakalım bir şey daha çıkıyor. 3 aksesuar çıktı arda arda. Tik aksesuar son hücum. Cidden şu anda yani şaşırdım bayağı arda arda çıktığı için.
Bakalım. 138 altın. 200 jeton katlayıcı daha verdi. 134 altın. 148 altın. 109 altın. 139 altın daha. 146 altın. 204 altın. 128 altın. 176 altın. 155 altın. Evet, 200 jeton katlayıcı daha verdi. Şu anda 30 tane kutu açılımı yaptık. Şöyle 35 tane ya da 36 tane kaldığında yarısına inmiş olacak. Şu ana kadar 3 aksesuar çıkarttık. Bir karakter bekliyorum. Dördüncü aksesuar da çıktı. Gene'in aksesuarı intikamcı ruhlar diye. Cidden şu anda 4 aksesuar çıkardık. Bir yıldız gücü çıkardık. Sprout'un yıldız gücü bitki işgali. 35 adet gördüğünüz üzere büyük kutu kaldı. Şöyle şeye bakacağım. Orana bakmak istiyorum. 0.2612 hala gizemli savaşçı. Efsanevi savaşçı da 0.1306 olmuş. 11.55'te sanırsam. Yani efsanevi savaşçı yükselmiş. Bildiğiniz üzere Amber efsanevi savaşçı. Colonel Ruffs kromatik ama gizemli seviyesinde şu anda. Bildiğiniz üzere. Bir şey daha çıkıyor. Kaçıncı aksesuar bilmiyorum ama Frank aksesuar karşı konulmaz çekim. Frank fullenmiş oldu. Şöyle kaçıncı aksesuar? 5. aksesuar. 5 aksesuar. 18 tane vardı savaşlar kısmında. 5 aksesuar bir de yıldız gücü çıktı. Bildiğim şu an yani hatırladığım kadarıyla 5 aksesuar bir yıldız gücü çıktı. Hemen açalım. 101 altın. 211 altın. 152 altın. 121 altın, 400 jeton katlayıcı çıktı ilk defa. 207 altın. 90 altın. 135 altın verdi. 200 jeton katlayıcı verdi. 195 altın. Evet, 167 altın. 111 altın. 118 altın. 92 altın. 51 tane açtık şu anda, bakalım. Ne çıkacak? 127 altın. 74 altın ve ikinci yıldız gücü çıktı. Mortis yıldız gücü sarmal yılan çıktı.
2 yıldız gücü çıktı şu anda. 102 altın. 168 altın. 200 jeton katlayıcı. Yine 200 jeton katlayıcı verdi. 10 tane büyük kutu kaldı. 132 altın. 173 altın. 113 altın. 111 altın. 116 altın. 161 altın. 95 altın. 119 altın. Haydi bakalım bir şey çıkacak mı? 103 altın son büyük kutu. 159 altın, evet. Gördüğünüz üzere kutular bitti. 4. sezona şöyle geçtiğimizde 5. sezona atıyor direkt gördüğünüz üzere. 5. sezonda da var bayağı kutu. Sadece Brawl Pass kısmı yok. 57 tane var hatta sonda da. Evet, gördüğünüz üzere inanılmaz bir kutu açılımı yapmış olduk. Şöyle dükkan kısmına girdiğimizde, mega kutuya girdiğimizde şöyle bir orana bakmak istiyorum. 26.12 idi sanırsam, gizemli 11'e düşmüş. Efsanevi savaşçı 0.1456'ya yükselmiş, 11.55'ti. Yani 0.3 303 301 yükselmiş sanırsam, öyle oluyor. Tamı tamına 7 tane öğe çıkarttık. 2 tane yıldız gücü, 5 tane aksesuar çıkarttık. Bu arada yıldız gücüyle aksesuarların oranlarına bakmadım ama. Yıldız gücü 1.0, evet hala bir, aksesuar da 2. Oranlarına iyice bakmamıza gerek yok. Bu arada 10.000 altın çıktı sanırsam 71 büyük kutudan. 30.000 falan da altının diye hatırlıyorum. 40.418 altın olmuş. Dediğim gibi bir önceki videomu izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Bir önceki videom Lu yerine büyük kutu vermişti. 4. sezondaki dediğim gibi üst kısmı almıştım. Brawl Pass, yani ücretli olan kısmı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucuma, kulübüme ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmından ve kartlar kısmından da ikinci kanalım Furkan Kurt 2'ye ulaşarak abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanalda da aynı şekilde yapmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere 12.000 kupa üzeri hesabınız varsa katılabilirsiniz kulübüme. 89 üye var şu anda. Bir de önceki videolarımı izlemeyi unutmayın dediğim gibi.
İkinci kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Daha çok kutu açılımı isterseniz oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Oynatma listesini kartlar kısmına koyarım. Daha çok kutu açılımı gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada bir de yorumlar kısmına bir yorum bırakmayı unutmayın kesinlikle. Bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Önceki videomdan önceki videomda ücretsiz kutudan iki destansı karakter çıkarmıştım. O videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ücretsiz kutudan, dükkandaki ücretsiz kutuyu biliyorsunuz. Şu 18 altın yerinde şu anda 18 altın var. Yani onun yerine gelen ücretsiz kutudan iki destansı karakter çıkarmıştı farklı hesaplardan ve bir destansı karakter ve gizemli çıkarmıştı. Yani 3 destansı karakter ve bir tane gizemli karakter çıkarmıştım toplamda. Ondan önceki videomda Lou ve Bea'yi maxlamıştım. Lou'yu görüyorsunuz şu anda. Kral Lou var hem de kostümü var üzerinde. 9 seviye zaten gördüğünüz üzere ana menüde şu anda oyunda. Dediğim gibi aşağıya yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Tüm bildirimleri. Bu arada 3 günde bir saat 12'de video geliyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Brawl Stars videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.